Merhaba, Orka Ticari Programınızda oluşturulan e-İrsaliye belgelerinizi nasıl e-faturaya dönüştürebiliriz konularını anlatacağız. Öncelikle programınızın ticari versiyonunda fatura ve irsaliye girişi menüsünü tıklayarak devam edelim. Örneğimizde Acar İnşaat firmasına kesilmiş olan dört adet elektronik irsaliyemiz görünmektedir. Öncelikle irsaliyelerimizi tek tek dönüştürmeyi gösterelim. İrsaliye üzerindeyken sağ tuşa tıklıyorum ve burada ek işlemler menüsünden İrsaliye fatura dönüştür butonu kullanarak devam ediyoruz. Belgeler listesinden aktar butonu kullanarak devam edelim. Ve irsaliyemizin hangi belge türüne dönüşeceğini de buradan seçmelisiniz. Örneğimizde faturayı seçerek devam ediyoruz. Dönüştürülecek olan irsaliyemiz seçili olarak geldi. Dönüşüm için taşı butonu kullanarak devam edelim. Bu aşamada irsaliyemizin içeriğindeki ürünlerimizin miktarları, fiyatları geldi. Kaydet butonu kullandığınız zaman elektronik irsaliyenizin faturaya dönüştüğünü görmekteyiz. Elektronik belgeniz üzerindeyken başlık menüsündeki dönüştürülenler butonunu kullandığınız zaman elektronik faturanızın hangi irsaliye belgelerinden dönüştüğünü de bu aşamalardan görüntülemeniz mümkün olacaktır. Bir sonraki aşama elektronik irsaliyelerinizi toplu olarak e-faturaya dönüştürme aşamalarını da anlatalım. Başlık menüsündeki toplu işlemler ve dönüşüm menüsünü tıklıyoruz. Elektronik faturaya dönüştüreceğimiz irsaliye belgelerimizi çift tıklayarak öncelikle işaretledik ve sonrasında seçilen kayıtları dönüşüm butonunu kullanıyoruz. Bu aşamada dönüştürülecek olan irsaliyeler işaretli olarak geldi. Bu aşamada irsaliyelerinizin tek bir belgede birleştirilmesini istiyorsanız mutlaka bu sorunun hayır olması gerekiyor. Her belge için hayır dediğiniz vakit burada irsaliyelerinizi tek bir faturada birleştirebiliyorsunuz. Her bir irsaliyeyi kendi başına bir elektronik belgeye dönüştürmek için ise her belge için sorusunun evet olması gerekmektedir. Bu sayede her bir irsaliye için yeni bir elektronik belge oluşturulacak. Dönüşüm işlemini başlatalım. Bu sayede seçmiş olduğumuz irsaliyelerin elektronik faturaları otomatik olarak oluşturulmuş olacak. Fatura listemizi incelediğimiz zaman Acar İnşaat'a kesilen irsaliyelerin otomatik olarak elektronik faturaya dönüştüğünü de görmekteyiz. Başlık menüsündeki dönüşüm butonu kullandığımızda sağ üst köşesinde hangi irsaliye belgelerinden dönüştüğünü de görmekteyiz. Buradaki elektronik faturalarımızı hızlı bir şekilde görüntüleyelim. E-fatura butonunu kullanıyoruz ve satışlar menüsüne tıklayarak devam ediyoruz. Elektronik belgemizi işaretleyerek görüntüleyelim. E-faturamızın görüntüsünü incelediğimizde ekranın sağ üst köşesinde fatura numarası ve aynı zamanda irsaliye tarih ve numaralarının da faturanın görselinde hazır bulunduğunu izlemekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.